Buyurun arkadaşlar. Yenge hanım buyurun. Efendim buyurun. Ali gel sen bak şuraya sen. Bak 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 aslanım bak. Ha ver hacı abiye.
Gir gir. Gir abi.
Abi buyurun. Buyur abi.
Ha?
Buyur.
Şöyle baktım, almayacağım ki.
Olsun almak şart değil, ne demişler, almazsan da mala bak. Buyur abi içeriden bak.
Almayacaksam niye bakayım ki mala ya?
Bakan sana uyar bir şeyler verir abi gel.
Para yok, para.
Önemli değil, taksit yaparız. Gel hele şöyle bir. Gel hemşerim bir içeri gel ya. Ya paranı alacak halimiz yok, sana uyar bir elbise verip önümüz bayram.
He.
Bildiğin gibi bu haftadan sonra fiyatlar ikiye katlar. Hazır geldim sana güzel bir elbise verek dua et.
E para yok hemşerim, para.
Para önemli değil ya. Sen nereden oluyor?
Ben Kayseri'nin illisiyim.
Hangi mahalleden?
Hunat Mahallesi'nden.
Hunat Mahallesi'nde ayakkabıcı Mehmet Ağa'yı bildin mi?
Bilmem.
Ya İbrahim'in babası var ha.
He?
İşte biliyorum.
He, sen onun nizonun mi?
Benim bağ komşusu.
Oo. Ya senin akraba çıkacak daha zorlarda ha.
Burası senin kar istemezsen bana bak.
Yavaş. He.
Senin arkana uyar çok güzel elbiselerimiz var. Şunu bir çıkart sen.
Çıkartayım.
Şunu bir çıkart hemşerim.
De para yok, adasını aldım bak ona göre.
Sorma kayıp olmasın. Ne iş koruyorsun?
Ben bir iş gördüğüm yok işte, alır satarım ayakta.
İşi garanti, işi garantiye alak yani.
He.
Şimdi şu benim vereceğim takım elbise tam sana uyar. Pantolonu zaten ayarlayacağız. Sen şunu bir tane giy hemşerim.
Kaç lira bu, kaç lira?
Ya hele giy ya. Para dedin çattın ya. Atınan deve değil ha.
Acık bol mu oldu ne?
Zengin durdu tam. Biliyorsun ki üç sene evveline uygun alınır.
He.
Bir sene, iki sene derken tam bedenine olur.
<laughs> Oo.
Öyle yok.
Yok, emmi iyiyim bol oldu bu.
Aa, zengin durdu hemşerim, sen hiç duymadın mı?
Kaç lira dedin?
Zengin duruyor. Ya önemli değil ya. Hele bir çay söyleyeyim sana hemşerim. Madem Mehmet Ağa'yı biliyor musun? Çaycı! Oğlum iki çay yap. Dursun. Şimdi şekil öyle olduğuna göre hemşerim, bundan sana yüz milyona yaparsak dost işi olur, ikramlı olur.
Oo. Yok kadasını al. Benim o kadar para yok.
Ya dur yüz dedik de hemen yüz olmadı ya. Allah Allah. Mehmet Ağa'nın arkadaşıymış bu. Bağ komşumuz Mehmet Ağa'nın.
Niye olur sen olacağını bir tane.
Bak hele. Laf uzatmayak. Doğsan olur, dört taksit olur.
Yok.
Ya bak, ikide bir çıkartma.
Yok.
Hiç para verme götür arkadaş.
Para vermeden de olmaz da.
Ama bunun belli bir maliyatı var.
Bir geldisi, girdisi, çıktısı var. Bu da arkana iyi uydu.
Uydu la.
Uydu tabii. Tam zengin de durdu, oturdu.
Uydu da parası uymadı. Ulan parası uymadı.
O da uydu. Hadi oğlum ne oldu çay ya?
Bak hele. Ben bir tane bir şey diyeyim mi?
Ne?
elli lira olur mu elli lira?
Yok hemşerim ne oluyorsun sen ya? Olmaz.
Niye olur, niye olur?
Öyle olmaz da bak.
Son niye olur diyelim.
Bak sen birbirimizi yormayak. Şu oğlum çay nerede kaldı lan? Dursun dedik, o adamın adı Dursun. O çay Dursun anladı.
Ha.
Oğlum getir ya, getir gari, getir işte alıyor.
Ha.
seksen yapak hemşerim. seksen yapak.
Bak hele. altmışa hayrını gör, olur mu?
Yok olmaz ya, ne oluyorsun ya?
Anla, anlaşın bak sen anlaşın. Ne var anlaşılmaya?
Yok.
Dur
altmışa.
Ya iyi de hemşerim yani maliyatı pahalı.
çıkarsın ne var? Sen kaç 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 dedin?
seksen diyor.
Sen ne dedin?
Ben de altmış vereyim dedim.
Tut yok.
Ya itme bak hele.
Arada bir şey kalmamış. Gitmişe biriniz alıverin.
Ya olmaz, zarar eder.
Olmaz.
Olsun canım.
yetmiş beş bari alak ya.
Gitmişe.
yetmiş alamam, param yok.
Ya yit, bak
Al ben bak.
Alamam, param yok.
hele dua eden al.
Val alamam.
Ben al. Bak beni dinle. Ben de ben de senin gibi müşteriyim al.
Verirse altmışa alırım.
Şeytan ha.
Ya arıyı bulun siz de hemşerim.
Yok.
Allah Allah.
Güle güle git.
Kolumu soktu.
Hadi. Ha.
Hadi bir de giy de dua et
Hadi hayırlı olsun.
Ne olacak ya?
be.
Sağ ol abi.
Hadi oğlum çay gelsin. Çay.